Günaydın hepinize. Yepyeni bir videodan merhaba. Sabahın dokuzunda uyandık, hazırlandık ve çıkıyoruz. Eksik listesi yaptım, markete gidiyoruz. Market alışverişi yapacağız. Ee, orada açabilirsem kamerayı açacağım, yoksa evde artık gösteririm size aldıklarımı. Ee, çıkıyoruz şimdi. Ee, Gap Gross Market'e gidiyoruz. Sanırım yerel bir market burası. Fiyatları diğer marketlere göre biraz daha uygun. Genelde önce oraya uğruyoruz. Ondan sonra farklı marketlere bakıyoruz. Orada bulamadıklarımızı başka yerden alıyoruz. Falan arada. Cipşel şunu mu alalım? Ben yeşilini aslında kullanıyorum da. Ne yapalım? Şu ne? Fayans. Şunu alalım. Sevmiyorum ama küçük sihirli sünger olsaydı. Yani bu yedek kalsın ya. Ne alıyorsun?
Ketçap mı?
Acılısı varsa acılı alabilirsin. Bunu geri alıyoruz.
Ben acı sosun tarihine bakayım.
Şunu denedim, bu güzel değil. Sevmedim ben. Cappuccino olabilir, ben seviyorum.
Bir tane bundan al.
Tamam. Baharatlarda kimyon alacağız. Bir çörek otunu alalım. Baharat yok yani, kimyon alacağım. Pul biber alacağız.
Çok mu pul biber?
Yazmışım çünkü. Ha?
Bak şu ne?
Kırmızı acılı pul biber.
Tamam.
Siyah acılı da var o şey galiba. Haspir ne ya?
Toz biber var mı burada?
Ee, yoğurt alacağım. Süzme yoğurt var ama bir de normal yoğurt alayım dedim. Buzdolabı poşeti bakıyorum. Bir Sera markası var. Orta boy. Domestos. Şöyle. Yanında spreyi de var. Bunu alıyorum. Şöyle züccaciye reyonunda size şöyle çekeyim. Bardaklar. Şurada cam yağdanlık var. Şimdi benzinlikteyiz. Benzini de alalım, öyle dönelim eve dedik.
Kahvemi aldım, geldim. En son sizi market çıkışı bırakmıştım. Marketten sonra hemen eşyaları getirdik. Hızlı bir şekilde evde yerleştirdik. Tekrar geri çıktık. Annelerimize uğradık. Annelerimizi gördük. Başka işlerimiz vardı. Onları da hallettik. Geldik. Şimdi inanılmaz bir baş ağrısı var. Dışarıdaki işler beni gerçekten çok yordu. Hemen bir ağrı kesici içtim. Üstüne de bir kahve yaptım. Kahve çünkü e, Türk kahvesinin etkisini, e, Türk kahvesi ağrı kesicilerin etkisini daha fazlalaştırıyor, arttırıyor etkisini. O yüzden ben genelde ağrı kesicinin üstüne bir Türk kahvesi yaparım. Hemen de düzelirim yani, sıkıntı olmaz. Bu arada marketten sonra bir de A yüz bire uğradım. Oradaki temizlik bezlerini beğenmedim. Uzun zamandır A yüz birin şu Clean Fun desenli mikrofiber bezlerinden kullanıyorum. Mutfak bezi, toz bezi olarak. üç tane var içerisinde. yirmi altı liraydı bu. Şöyle söyleyeyim, birkaç ay önce bunlar on lira mıydı, on iki lira mıydı, öyle bir şeydi yani. Fiyatları artık siz düşünün. Bunlar çok güzel. Bir de ben elim değdiği zaman böyle pütür pütür bir şey yapamıyorum. Bunun dokusu gerçekten çok güzel. Birini mutfakta kullanıyorum. Birini e, toz alırken kullanıyorum. Birini de yedek. Zaten uzun bir sürede gidiyor bana. Onları aldım. Adana ve çevresinde, yani Akdeniz bölgesinde e, sıcaktan dolayı dışarıda ne bakliyat bırakabiliyorsunuz. Geçen gün arkadaşlar başıma ne geldi biliyor musunuz? Geçen sabah e, bir, e, odamın bir tanesinde dolapta ben bazı kuru gıdaları, bakliyatları, işte yağ, şeker, bu tarz stok yaptığım ürünleri bir yerde bekletiyorum. İşte bakliyat da koymuştum oralarına. E, yağ almaya gittim. Yağdan, yağdanlığı doldurmak için. Kapağı bir açtım. Asla açık bir paket değil. E, nohut almıştım. Haşlayıp buzluğa ara ara atıyorum ben böyle anında, hani hazır olsun elimin altında diye. Neyse buzlukta vardı. Yedek olarak da bir tane alayım dedim. İnanamazsınız, içindeki vıkır vıkır böyle oynayan bir şeyler gördüm. Hemen attım. Açık ne varsa attım. Çaya da gelmiş. Çok kötüydü. Sabah sabah bir saat onunla uğraştım. Ondan sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Bütün her şeyi buzdolabına koyuyorum. Un dahil. Belki bazılarınıza garip gelecek ama unu dahi dolaba koyuyorum. Dışarıda, bu bölgedeyseniz, Akdeniz bölgesinde asla dışarıda bırakmayın. O anı yaşamanızı <laughs> istemem.
Ondan dolayı artık dolaba koyduğum için, e, dolapta tabii stok kaldırmıyor, stoklu bir şeyler koyamam diye. Hani ihtiyacım kadar aldım. Fazlasını artık almıyorum. Kışın stok yapıyorum evet ama yazın stok yapmıyorum. Zaten her gün yemek yapmıyoruz. Bazen dışarıda olmuş oluyoruz. Her gün yemek de zaten yapılmıyor. Yapılan yemekler daha hafif oluyor. Ee, sadece bu bayram döneminde geçireceğim hani ihtiyacım olan şeyleri aldım. Ee, beş yüz seksen lira tuttu oradaki. İşte, e, ıvır zıvır altı yüzü geçti yani anlayacağınız. Küçük bir alışveriş, öyle çok büyük bir alışveriş değildi. Bakalım, çok çok pahalı her şey gerçekten. Eskiden bu fiyatlara tüm evini doldururdun, tüm her şeyini alırdın. Ha, bu aldıklarım içinde temizlik malzemelerinin çoğu yok. Ne deterjan var, ne yumuşatıcı var. Mutfakla ilgili bulaşık, bulaşık makinesi deterjanı yok. Un yok, şeker yok, yağ yok. Bunların hepsi olsa bin beş yüzü bulurdu sanırım. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bugün bir de çok az su içtim. Suyu az içtiğim için de başım inanılmaz ağrıdı. O da tetikledi beni. Bir de dışarısı çok sıcak. Gezdim geldim. Zaten bir markete git gel Adana'dan perişansın, bittin. Ben kahvemi içeyim, biraz dinleneyim. Büyük ihtimalle tekrar yarın görüşürüz. Herkese yepyeni bir günden günaydın. Bugün uyandım, rutin işlerimi hallettim. Ee, bakımımı da yaptım. Cildime kremimi sürdüm. Güneş kremimi mutlaka yaz aylarında sürüyorum. Siz de ihmal etmeyin lütfen. Ee, çamaşır attım şimdi. Çamaşırlar yıkanıyor. Enerjik bomba gibi uyandım. Ee, kahvaltı hazırlayalım. Beraber bir kahvaltı yapalım. Sonra güne başlayalım.
Hızlıca kahvaltımı yaptım, hazırlandım. Hemen dışarı çıkacağız. Bugün Friends'e gidiyoruz. Adanalılar bilir. Friends'te biraz zaman geçireceğiz. Sonra eve döneceğim. Evdeki işler yarım kaldı. Döndüğümde artık devam edeceğim. Sizi sonra güncellerim. Şöyle kısa bir elbise giyindim. Rahat. Bu arada dün ben kuaföre gittim. Saçlarımın dip boyası vardı. Dip boyasını yaptırdım. Biraz da uçlarından aldırdım. Yani şu an dinlenme aşamasında kumral kullanıyorum şu an. İnşallah şu saçlarım çok yıpranmıştı. Kestire kestire artık bayağı toparladım. İnşallah yakın zamanda tekrar eski sarı saçlarıma döneceğim. Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yere gideceğiz beraber. Pozantı'ya bağlı, Adana'da Pozantı ilçesine bağlı e, Belemedik köyüne gideceğiz. Gerçekten çok güzel bir yer. Bu daha önce bir kere gitmiştim. Bu ikinci gidişimiz. Şu an saat sabah on bir buçuk ve otuz yedi buçuk gösteriyor derecemiz. Bu mevsimde ilk kez gidiyorum. Yani daha önce sanırım Eylül-Ekim gibi gitmiştik. O zaman e, çok güzeldi. Tam sonbahardı. Çok harika bir ambiyans vardı. Bu sefer çok sıcaklarda gidiyoruz. Temmuz'da gidiyoruz. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Evet, biz geldik arkadaşlar. yüz on kilometre Adana ile Belemedik arası yüz on kilometre sürdü, yaklaşık bir saat on beş dakika. Gerçekten doğa harikası.
Ee, burada küçük bir işletme var, kafe. Ee, yemek yiyebiliyorsunuz, bir şeyler içebiliyorsunuz, demlik çay alabiliyorsunuz. Tam arkamda görebilirsiniz. Şöyle bir yer, size daha düzgün çekeyim. Burada böyle kahvaltı yapacağınız yerler bulunmakta. Bu şekilde masalar var. Kalabalık aileler için şu şekilde. Serpme kahvaltı ve isterseniz tabii ki kebap. Burası da bayağı büyük bir alan. Hafta sonları inanılmaz kalabalık oluyor arkadaşlar. Fırsat bulursanız hafta içi gelmeye çalışın. Hafta sonu gerçekten izdiham oluyor resmen.
Oturalım da yiyelim.
Hı hı.
Evet efendim. Sallıyorum hanımefendi, sallıyorum. Like'lıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim hanımefendi.
<laughs>
Evet efendim, neyle verelim?
Bu bisikletler ne kadar?
Dakikası iki lira, on dakikası yirmi lira.
on dakikası yirmi lira. Kahve içmek istiyorum dedim. Köz yakıyoruz şimdi. Kömürü yakacağız. Küçük tüp getirmedik. O yüzden mangalı şimdi yakıyoruz. Ben güzel bir kahve yapacağım. Önce bir kahve içelim. Şu ortamın keyfini çıkaralım. Evet, mangalımız yanıyor.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Benle dalga geçiyor. Evet, mangalımızı yaktı. Birazdan közde kahve yapacağız değil mi aşkım? Manzaranın güzelliği. Burada her masaya bir mangal olmuş değil mi? Burada çeşmemiz var. Yandı mı?
Hmm, o hazır.
Bunun yanmaması için şöyle mi koy? Ama çok sıcak.
Kulbu benden tarafa doğru ya.
Şu ısındı çok. Şöyle nasıl koyacağım? Izgara.
Tarafa doğru. Heh.
Tamam. Bence iyi oldu. Yaklaştır.
Kaldır.
Öyle olmuş. Kimse rahatsız etmeyecek. Kahve oldu mu?
Hı hı.
Ne çabuk kaynadı ya.
Kaynadı vallahi, güzel de oldu.
Hayret ya, çay da üstüne var ya, üç tane çay iyice koymuşsun ha çaya.
Bence çayı da koyalım. Evet. Bir Adanalı'nın piknik anlayışı budur. Kebap. Evet, yemeklerimizi yedik. Çayımızı içiyoruz şimdi. Yine bir arkadaş buldum. Ay sen çok güzelsin ama. Merhaba. Biraz korktum. Gel gel, hiçbir şey yapmaz, gel. Bak benim yanımda durun. Bak o gezmeye çıkmış. Gidiyor. Evet, gezmeye çık. Bu şekilde parkın içinden giriş yapıyoruz. Oo. Burada kocaman bir ağaç var arkadaşlar. Belemedik anıt ağacı. Yaklaşık beş yüz kırk üç yaşında. Muhteşem. Tripodumu kırdı arkadaşlar. Olacak mı ustam? Çok eğlenceliydi. on dakikası yirmi lira arkadaşlar. Gelmek isteyenlere duyurulur. Arkadaşlar burası aynı zamanda tren hattı. Bu şekilde yanından tren geçiyor.
Şu şekilde bungalov otel odaları var burada. Konaklayabiliyorsunuz. E, fiyatları sezon geleceğiniz zamana göre değişiyor. Yani net bir fiyatı yok. Tabii ki geldiğiniz zaman arayıp fiyatı öğreniyorsunuz, geleceğiniz tarihi. Ama harika bir yer, <laughs> ben bayıldım. Şöyle yakından size devam edeyim çekmeye. Normalde size çekim yapacaktım ama e, dört tane odası var. Dördü de doluymuş, o yüzden çekemedim. Burada da böyle sabit bir karavan var. Geçen geldiğimizde de buradaydı. Bu şekilde oturma alanı, barbeküsü, her şeyi var. Sahibi kimse gerçekten bayağı keyfine düşkün biri sanırım.